Başınıza gelen en kötü aldatma mevzunu sormak isterim. Bu bir telefon karıştırma hususuyla olabilir, başka yolla olabilir. Bir sezginizin öne çıkması ve bana bir gün geldiler ve ben sorguladım olabilir. Önünüze çıkan bir şey olabilir. Bazıları var çok sevdikleri bir janra, yatakta basma usulü. Yani direkt görerek ana, yo olamaz, vallahi oluyor. Olamaz. Oluyor gibi bir şey de olabilir. Neyse. En kötü aldatma hikayenizi merak ediyorum efendim. Hanımefendiciğim buyurun. Bu defa sizin adınıza, sizin için, size rağmen.
Benim bir ilişkim vardı. Şu an evliyim. Evliliğimden önce.
Gülben Ergen gibi bir açıklamaydı bu.
<laughs>
Beyazları giymişsiniz, boynunuzda Allah kolyesi var mı?
Var. <laughs> 8 ayın sonunda <laughs>
İşte PR kadın. <laughs>
ilişkimde 8 ayın sonunda ilişkim olan insanın 5. yılında olan bir ilişkisi olduğunu ve onunla nişanlanmak üzere olduğunu.
Sizinle kaçıncı zamandaydı pardon?
8. ay.
8 ay pardon, evet.
8. ayında onun zaten 5. yılında olan bir ilişkisi varmış ve aileleri tanışıyormuş, nişanlanacakmış ama ben onu da öğrenmedim.
Paralel devlet. FETÖ.
Benden sonra biri daha olmuş, yani üçüncü.
Ah! Menzil o da artık.
<laughs> Üçüncüyü öğrendikten sonra işte öğrendim o üçüncü, yani biz ilişkideyken bir ilişkisi oluyor. Onu öğreniyorum. Onu öğrendikten sonra önceden de aslında bir süre gelen ilişkisi olduğunu öğreniyorum.
Bu adam kim ya? Bu adam zamanı bölebilen adama bak. Harry Potter'da öyle bir büyü vardı. Hermione Granger kullanabiliyordu zaman. Aynı anda iki derse katılabiliyordu inekliğinden. Adama bak. Formüller gelişti. Aynı anda iki kişiyi nasıl sikerim? Einstein namına koyacağım. From Çorum. Bu ne? Zamanı kırmış herif.
Ayrıldık. Yani artık dedim öğrendim. Hani beni bir daha lütfen arama. Kızla da konuştum. Dedim ki işte kızla da konuştum. Her şeyi öğrendim. Ne anlattın Melike? Sen gidiyorsun bari o kalsın dedi.
Samimiyet. Halkımız adamı sevdi. Bir sen kaldın. <laughs>
Bu da böyle bir anımız.
Peki siz ne dediniz bu orospu çocukluğu karşısında? <laughs>
Ya telefonu kapattım.
Metro müzisyenliği yapıyordu. Böyle bayağı sosyal medyadan rezil edecek şeyler yaptım biraz o hırsla. Ve işte yaptıklarını anlattım.
Ne gibi efendim?
Kız yaşı çok küçüktü o sırada. O üçüncü kızın yaşı küçüktü. Ondan bahseden böyle açıklamalar yaptım. İşinden olacak gibi oldu falan. Sonrasında <laughs> bazı insanlar yanına gidip işte aa şu pedofili sen misin falan demişler.
O kadar yani mi?
Ya 16 yaşındaydı kız. O da 30 yaşındaydı.
Dolacağız.
<laughs> Böyle bir, yani onları bu şaşkınlık ve üzüntüyle yani bunu
Tarikat örneğimiz gayet makul oldu o zaman değil mi? Yani tamamen öyle gidiyoruz şu an.
Evet. İşte sonra ben böyle bu biraz rezil edince o çok korktu. Herkes tarafından duyulacağını falan düşündü herhalde. Sonra işte böyle şapkalar takarak müzik çalmalar gidip söyleyenlere yok ben o değilim falan. Hayır o başkası, evet evet duydum ama öyle bir olay. Ne kadar ayıp <laughs> falan diye. Kendisi de başka bir role bürünmüş.
Kendine de konduramadı yani. Yapılacak iş mi? Amına kodumun çocuğuna bak ya.
Ya şey diyormuş mesela söyleyen, evet duydum ya, evet ben de onu <laughs> ben o değilim.
Wow.
Böyle.
Bir naş hakkınızdır tabii yani.
<laughs> Tenezzül etmek istemem yani.
Hayır canım, bu kamu naşı artık. Bu artık bu halkımızın hakkıdır. Hep beraber inşallah değil mi bu pedofili pezevenge? Bir naş diyeceğiz. 3, 2, 1. Geçmiş olsun hanımefendiciğim.
Teşekkür ederim.
Büyük geçmiş olsun. Fuck buddy'den girdik. Nereden çıktık inanılmaz.
Evet ama bu konuda gerçekten enteresan bir hikayem var. O yüzden bu kadar ısrarla kaldırdım.
Tabii muhakkak. Israrla kaldıran herkes dinlerim ben.
Şöyle, benim 4 senelik ilişkimin bitiş hikayesini kısaca bir anlatmak istiyorum. Bir gün dediğin gibi bir bana vahiy geldi ve bir telefon karıştırma, evet, duygusu bir geldi.
Karıştırma duygusu. Yüklendi.
Evet, bir yüklendi. Zaten kötü giden bir ilişkimiz vardı. Ama şöyle enteresan, hani normalde işte bir kızla vesaire bir konuşma bekleriz. Karıştırdım, işte zaten şüpheleniyordum kendisinden. Birisiyle bir böyle bayağı romantik konuşmalar geçiyor falan. İşte bayağı bir ilerledim. Yani normal bir şey bekliyorum, hani bir kızla konuşmasını bekliyorum ama sonra böyle garip bir uygulamadan zaten anlamadım yani böyle WhatsApp falan da değil.
Şunu fark ettim. Kendisi bir kadın avatarı taşıyor. Yani yazan kişi kadın olarak gözüküyor. Yani benim eski sevgilim kadın. Karşı tarafta erkek. Sonra iyice yukarı gittim, gittim, gittim. Sonra evet.
Adama bak, ne hibrit adam.
Sonra bir de baktım ki benim fotoğraflarım var.
Aa!
Evet.
Kişisel verilerin korunması kanunu. Hukuk.
Benim fotoğraflarım var.
Ah, senin adına aşuftelik yapıyor bu.
Evet. Benim fotoğraflarım, bir de benim adım, benim soyadım, her şeyim, bütün yani kişisel veri kalmamış yani ortada.
Bu sen olmuş.
Bütün kişisel verilerim gitmiş. Bir kadın olarak kendini bir adamla, yani bir adamla flörtleşiyor. Ama benim adıma flörtleşiyor.
Yani bir yandan da Allah razı olsun. Hani
Evet ama yani... <laughs>
senden sonra. Vallahi ben sana hazırlık yaptım. Yani bu ilişki artık iyi gitmiyor. Ben sonrakini seçtim. Hayır. Sen çok kafan gidiyor senin. Beni seçtin ya her şeyden önce. Kafan gidiyor. Ben seçtim senden <laughs> sonrakini.
Böyle bir şey yaşadım. Ya ben hala bunu senelerdir anlayamıyorum. Yani neden böyle bir şey olduğunu. Kendisine de çok defa sordum. Neden böyle bir şey yaptın? Kendisi de bu konuda çok net bir cevap veremiyor. Böyle bir şey yaşadım.
Peki var mı öyle bir hani keşke ben sen olsaydım be. Ara ara böyle ufak çıkışları var mı?
Ya
Sen bu makarnayı çok iyi yapıyorsun. Ben senin gibi yapamıyorum. Ben bir sen olacaktım.
<laughs> yani
Bu makarnanın amına koyardım. Diyor muydu sana?
bilmiyorum, sanki flash flash böyle şeyler var mıydı acaba? Şu an düşünüyorum.
Bir düşün, bir düşün. Makarnayı bir düşün. <laughs>
Böyle bir anım vardı yani.
Ya bu benim duyduğum en tuhaf aldatma hikayelerim.
Evet, bu tuhaf. Gerçekten tuhaf. O yüzden anlatmak istedim.
Hani bir yandan insanın kendi piyasa değerini anladığı ama bir yandan da <laughs> aldatıldığı bir deneyim. Lan bana yükseliyorlar, ben kızıyorum gittikçe. Benim adıma ne beyanlar. Çok üzüldüm sizin adınıza gerçekten. Çünkü kimlik hırsızlığı ciddi bir hırsızlık. Çok üzücü bir olay. Geçmiş olsun efendiciğim.